Her evde bulunması gereken 10 bitki. 1. Kurdele çiçeği. Bulunduğu ortamın havasını anında değiştiren bir etkiye sahip olan kurdele çiçeği, havayı temizleme özelliğine sahip olduğundan dolayı son derece faydalıdır. 2. Aloe vera. Aloe vera bitkisinin içerisindeki jel kozmetik piyasasında oldukça popüler bir ürün olarak kullanılmaktadır. Aynı zamanda bitkinin içerisindeki jel alınarak ev ortamında kullanılabilir. Bu jel yara ve yanık izlerine de iyi gelmektedir. 3. Kardeş kanı. Kardeş kanı bitkisi oldukça faydalı bir bitkidir. Hem görüntüsü hem de faydaları ile bitki meraklıları bakımından sıklıkla tercih edilmektedir. 4. Paşa kılıcı. Bilhassa yatak odalarına yerleştirilmesi tavsiye edilen paşa kılıcının diğer bitkilerden farklı bir niteliği vardır. Gece saatlerinde bulunduğu ortamdaki karbondioksiti emip oksijen salgılamaktadır. 5. Salon sarmaşığı. Havayı temizlemenin yanı sıra bulunduğu ortama renk katmaktadır. Aynı zamanda NASA'nın yayınladığı listede ilk sırada yer almaktadır. 6. Kauçuk bitkisi. Hem dekoratif açıdan hem de sağladığı faydalar sebebiyle tavsiye edilen bir bitki türüdür. 7. Areka palmiyesi. Havayı en iyi temizleyen bitkilerden biridir. 8. Orkide. Öteki bitki türlerinden farklı olarak paşa kılıcı gibi geceleri havada bulunan karbondioksiti emerek oksijen yaydığı için yatak odalarına yerleştirilmesinde yarar vardır. 9. Barış çiçeği. Yer aldığı ortamdaki havayı zararlı maddelerden arındırır. 10. Lavanta çiçeği. En yararlı ve en hoş görünümlü çiçeklerden biri olan lavanta çiçeği mutlaka her evde bulundurulmalıdır. Kokusundaki yatıştırıcı özellik migren hastalarına iyi gelmektedir. Ayrıca kan basıncını düzenlediği için stres seviyesini azaltır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.